Merhaba arkadaşlar. Bugün biz pikniğe gidiyoruz. Arven, kuzeni, hep birlikte. Nasılsın Arven?
İyi.
Linoş, heyecanlı mısınız?
Evet.
Bu senenin ilk pikniği.
Evet. İlk defa pikniğe gidiyorum.
Benim yani çok gitmiştim ama çok eskiden gitmiştim.
Değil mi? Bu sene ilk pikniğimizi yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah devamı da gelir.
Arada arkadaşlar havanın güzelliğine bir bakar mısınız?
Evet, hava çok güzel bugün.
Hava çok.
Parçalı bulutlu ama güneşli. Evet.
Evet.
Orada görüşürüz piknikte arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, biz pikniğe geldik.
Evet, piknik alanına gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar.
Şurada da park var.
Evet. Bu geldiğimiz piknik biraz kalabalık yerde arkadaşlar ama çok güzel. Şöyle etrafı gösterelim değil mi Arvoş?
Evet.
Yeşiller çok güzel. Şöyle arabalar çok fazla var. Şu tarafı çekelim. Evet, çok güzel yemyeşil. Hava biraz soğuk ama Arven neredesin? <laughs> Hava biraz soğuk ama olsun. Bazen güneş de açıyor. Çok güzel buralar. Ne var orada? Çiçek! Ay çok güzel. Teşekkür ederim. Kızım bana çiçek verdi. Arkadaşlar biz şimdi kahvaltıya geçtik. Kahvaltı yapıyoruz. Keyfin nasıl?
Ya.
Güzel değil mi burası? Sevdin mi burayı?
Aslında bu haftalardan önceki günde gelmiştik.
Yok. Aynen geçen sene gelmiştik değil mi buraya?
Evet.
Çok güzel burası. Aşağıda göl de var. Parkımız var. Oyun sahası var.
Hemen o tarafta.
Çok güzel bir yer burası. Evet.
Yani basketbol sahası ama onu şu an göremezsiniz çünkü araba var önünde.
Evet arkadaşlar, biz pikniğimize devam ediyoruz. Hava birazcık soğuk olduğu için bu semaverimizi yakıyoruz. Şimdi sıcacık çay içeceğiz. Ateşimizde de ısınacağız. Arven de parkta şu an oynuyor. O yüzden böyle ben çekiyorum. Nasıl geçiyor Arven piknik?
Güzel.
Biraz soğuk ama güzel değil mi?
Evet ama bunlardan aynısı bir de Lina da var.
Evet Lina, nasılsın?
İyiyim yani.
Arven'e sen mi verdin bu atıştırmalıkları?
Babam aldı, ben de verdim.
Paylaştın. Teşekkür ederiz. Hadi afiyet olsun, yiyin bakalım.
Teşekkür ederim.
Aa, merhaba. Nasılsın? Geliyor, geliyor, geliyor. Hav, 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 hav. Kaç, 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 kaç. <laughs> Bye bye. <laughs> Merhaba.
Hop tut annesi tut tut tut.
Gelsin, gelsin, geldi.